Mesela biz hep dönüm noktası tanzimat görülür. Asıl tanzimat olarak adlandırılacak dönem bunun dönemi. Çünkü bir de elbisenin ötesinde bütün klasik Osmanlı kurumların ortadan kaldırılıyor. Tabii. Her şey ortadan kalkıyor. Saray teşkilatında reis kütüpla kalkıyor, hariciye nazırlığı geliyor. Evet. hariciye geliyor. Bakanlıklar Sadaret Ketudalı kalkıyor, yerine İçişleri Bakanlığı getiriliyor. Ben bir makalede okumuştum. Bürokrasi anlamında Fransa'dan hem hukuk hem bürokrasi bütün her şeyi neredeyse alıyorlar. Yani sistem olarak. Her şey değişiyor. Yani almışlar. ceza kanunamileri çıkıyor vesaire oluyor. Yani aslında neden en köklü reformlar o dönemde yapıyor? Çünkü reforma direnecek en önemli kurum Yeniçerilik ortada yok. Fakat ve işin ilginci şu. Tanzimat'tan sonra Sultan Mahmut kadar köklü reform yok. Yani aslında Tanzimat dediğin şey yani bizim kafamızdaki şudur. Tam batırlaşma. Mahmut'tadır Sultan Mahmut'tadır. Yani Sultan Mahmut da bilir. 1829 değil Mahmut. Tabii Mahmut da birliktedir. Yani şurada mesela yapılan bazı kurumların isimlerini söylesek bile. Ya ben burada yazdım. Yeter. Posta teşkilatı Post o dönemde teşkil kuruluyor. Tabii. Karantina uygulaması o dönem yapılıyor. Onlar lise kitaplarında var. Onları çal bak. harbiye ya. bütün hepsi okullar ya o tabii. dönem. İşte en önemlisi Mehter kalkıyor. Adliye. Mehte mehteri kaldırıyor. Mızıkayı Hümayun kuruluyor. Bir seyircimiz soruyor. Mühendisane-i Berri Hümayun'un ber aslında 3. Mustafa değil 3. Selim döneminde Yok. kurulduğunu söyleyen İlber Ohtar'ın görüntü ne diyorsunuz? İlber diyorsa duruyor O döneminiz mi? Hayır Göz, Göze geliyorsun göze. Hocanız söyledi. İlber Bence... o hayır, hayır hayır. Hocanın dediği. Ha. Pagan tanrılarına Bahri bayarsam bayarsam sorun olmaz herhalde değil mi? Onu, Efendim? Pagan tanrılarına nazar boyunca dayarsam. onları. Biz de reklamımızı yapalım. Efendim yarın yüz binlerce... Ee, okuyucumuzun e, hoş vakit geçirecekleri Habertürk tarihin yeni sayısı ee, yarın gazetemizle beraber kapak zıbranlarından çıkan kadın kocasını cesetle aldattı diye. Ne kadınlar var. Ne kadınlar sevdim. Zaten yoklar. Efendim bir diğer yazı e, Ayşe Özey'in Nefis yazısı. Çok güzel yazıyor Ayşe. Evet. Bir kadının hizmeti açık veya kapalı olmasının işareti bekaret gibiydi. <laughs> ama ama bu şey değil, argo değil, hizmete açık kapalı. Latin Roma dönemindeki bir genel kavram kavramı. Efendim Erhan Ofyancı Afyoncu zamanından çıktı, zamanından çıkmış kadınları yazıyor. Şuraya bakın, şurada da resmi var. Akıncı beyinin zamanından çıkmış karısı adamı diyorlar değil, ölülerle bir aldatma. Efendim bir diğer yazı okuyucularımızdan her zaman bekliyoruz, sayfalarımız açık. Ee, kalp göğüs cerrahisinin önemli isimlerinden Profesör Doktor Erdoğan Yalav hocamız rahmetli pederlerinin çok güzel bir hikayesini anlattı. Subay babası Balkan Savaşı'nda katı ölmüş 1913'te devlet 1941'de tahsil etmiş parayı. Çok güzel ama ee, çok güzel. 28 işte sene. Evet, biraz Efendim, arada devlet değişiyor. Rejim değişiyor. Efendim arkada ee, Tan arkadaşımız çok güzel karikatür çiziyor. İstanbul'un ilk baloncusu sarhoş olacak kayboldu. Herif kafayı çekmiş, uçmuş gitmiş. Efendim yarın Türk Tarih, Habertürk Gazetesi ile beraber size güzel bir pazar günü geçirecek. Evet efendim. Erhan sen en önemlisi şey dedin, Musiki'deki o... Tabii yani şeyin... Mehter kalkıyor. Mehter yani Mehter ortadan kalkıyor şimdi Murat. Efendim şeyi söylüyorlar. İkinci e, Mustafa, ile Mustafa Kemal Atatürk. Hmm. Ben şahsi görüşümü söyleyeyim sevgili seyirciler. Atatürk devrimleri ikinci Mahmud reformlarının devamıdır bence. Tabii. Öyle. Odur. Odur. Bu benim şahsi görüşüm. Şey derler mesela bu daha, daha ikinci daha... Mahmut Osmanlı'nın Atatürk'üdür diye ifade edenler evet. de olur. Ya şimdi şu var aslında bak. Devlet bazen dibe vuruyor. Şimdi 3. Selim döneminde devlet, de devlet dibe vurmuş. Efendim ben rakip program demedim. Taklit program dedim. Ona da çöktü. Kaldırdılar tutmadı. <laughs> ya şimdi burada gayet güzel konular konuşuluyor. Ee, çok e, ee, Saate bak. Şey Saate diye. bak. Üçü Saat geçti. Üç. Üçü geçti. Ve gayet güzel mesajlar geliyor. Fakat bazı dangıl dungul heriflerde nasıl olmuşsun değil misin? Ya kardeşim bu kafadaysan şu konuştuklarımızdan hiçbir zevk alamayacak kadar cahilsen. Ya bizi seyretme senin uzaktan kumandan yok. Git başka kalın filmler var, diziler var, o re, başka işte o paralı görülen kanallar bilmem neler. Yani mas olmuşsun, değil misin? Espri yaptığını zannediyorsun. Ee, seyircilerimiz de şey diyorlar yani bunlara niye vakit harcıyorsun diyorlar. Adam beni rahat ederse ben onun canını sıkarım. Yani sen bunları anlamazsın. mas musun değil misin? Böyle saçma sapan zeka özürlü soruda. Gidin başka şeyler seyredin. Vaktiniz, yani vaktinizi ziyan ediyorsunuz. Bu tip soruları soranlar için söylüyorum dalga geçmeye çalışanlar. Veya aidiyet duygusuyla bazı sözlük gruplarına sığınıp kendilerini bir halt zannedenler. Çünkü bunda boş oldukları için bir yere ait olduklarını düşünmek isterler. Doğru. Onun için bunlar, bu program, böyle bir program sizin için vakit israfıdır. Yazık, israf haramdır. Gidin, böyle başka kanallar seyredin, internette böyle başka şeylere girin. Sitelere girin, neyinize tarihsiz. Evet efendim. Ben pazartesi günü bir dava açmayı planlıyorum. Hiç bahsetme, aman. Hiç bahsetmeyin. Açacağım ama artık. Hiç bahsetmeyin yani. evet. Yani ee, özgürlük sen. Yani. İlginç Mahmut Bey. Ben gerçekten efendim, bunlarla zaman harcamayalım hiç değmez. Hiç değmez. Efendim e, programımızın DVD'si çıkacak mı bilmiyoruz. Hangisinin? Bu program. Çok soruluyor ama program kesin olan bir şey var. Yaz tatiline girmiyoruz. Herhalde müjde ee, sen iki tavada satıp dönersin hafta içinde. Allah yok ki satayım. Geçen <laughs> gün televizyonda demişler 60 bin dönüm tarlası var. <laughs> ya Diyorlar ya ya sayı saymayı bilmiyorsun ya sopa yememişsin. <laughs> ya şeyde bile yok ya. Meşhur Adana Belediye Başkanı'nda bile. O kadar arazi nerede? İkinci Mahmut Ya bu Erkan Sancar Bey. Türkmen kardeşim Mahmut neden Bey bahsediyorsun? Bey. Ne yazıyorsun? Yani Allah Allah Efendim, C Cahit Bey Bevri Humayun diyormuş İlber Hoca. Ben söyledim İlber diyorsa doğrudur. Hayır. Değil. İlber e, ne bileyim George Washington kurdu nasıl doğrudur. Çünkü o dönemin Türkiye'deki tek uzmanı İlber'dir. Tek uzman değil. Tek, en uzun yüzyıl üstüne hala bir kitap yazılmadı. Üçüncü Selim dönem en uzun yüzyıla yıla girmiyor. Yani o dönemde şey de... Güzel Hayır zaten bir şey... birisi 1775'te kuruluyor üçüncü Mustafa'da bir şeyde birinci Abdülhamit'te öbürü üçüncü Selim döneminde bir Berri Yumayim, bir Bahri Yumayim var bir kara mühendishanesi biliyorsun bir deniz mühendishanesi ee, hı hı. 1796 1796'a galiba öbürü tam hatırlamıyorum da yani 1796 olabilir yani üçüncü Selim zamanında kurulması 96 gibi hatırlıyorum Kalmış